Erkin bugün sizinle Batu'yla beraber Granny oynuyoruz. Tabii ki kolay mod. Bu arada müzik bence bayağı korkunç oluyor. Kontrol. Bakalım. Bu arada en korkuncu night mod. Yani gece modu.
Evet.
Tamam, gün birden başlıyoruz. Ben Batu'yla beraber daha önce da çok iyi oyunlar oynamıştık. Tamam. Bakalım. Babaanne. Babaanne.
Anam yavrum ne yapıyorsun lan?
Babaannem orada. Babaannem. Babaanne.
Lan kanka, lan babaanneni çağırırsan ölmez misin?
Bir dakika, babaannem geliyor. Babaanne ne yapıyor?
Granny. Ne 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 ne. E babaannen yok.
Babaanne. E, babaannem yaklaşıyor olmalı. Babaanne neredesin ya sen?
Ah, guli guli.
Babaanne ben yokum.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Hey. Anam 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 anam.
Oyun dondu.
Bitirdim. Mone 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 mone. Babaannem buradan geliyor.
Oyun çok zor, oyun çok zor, oyun çok zor. Mal. Hayır. No, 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 no.
Help me. Help me.
Yes, kurtulduk arkadaşlar. O yüzden artık.
Ya babaannem ışınlanabilseydi?
Hı? Or orada bir şey vardı.
Gördüm.
O oralarda olur. Orada niye yok?
Babaannem geliyor mu lan?
Hı, hı, hı.
Gelmiyor. Lan geliyormuş.
Ne, o, orada o, o yazısı vardı.
Geliyormuş. Tam tam tam. Onu onu biraz onu birazdan açacağım.
O kullanış mı?
Babaannem. Şimdi babaannemin dikkatini dağıtacağım. Babaannemi buraya göndereceğim.
Şimdi git. Ana.
Babaannem buraya gelirken ben de buraya gideceğim.
E bu arada o çalışan mı?
Ne?
Oradaki. Kumanda.
Bilmiyorum. Bakayım bir. Ha, lan bu kar bu karga bu karganın yiyeceği oğlum.
Aa, çabuk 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 koş koş koş.
Bak burada çok güzel şeyler buluyoruz.
Lan kanka sen iyi yeraltı tütünden. Aa evet evet.
Aç. Atla.
Ve ah, yes.
Oyunun sonlarından birine birazdan ulaşacağız Batu.
Yes. Zaten amacım buydu. Peki ya o, o anahtar ne, nereye açıyor?
Bilmiyorum.
Kanka hayır, sen şu an eğ, eğ, eğiliyorsun biraz. Hadi şimdi kargoyu ver lan oraya. Hadi ver. Hadi.
Lan bu bana şey kereste veriyor.
Bak her seferinde değişiyor. Hadi. Tamam tamam dur dur.
Ya nasıl lan?
Onu al. Al.
Bir set.
Dur dur on, ona gel. Dur dur. Koyma yeri olmalı.
Bunu nereye koyacağım ki?
Dur bekle. Yanına.
Bir set.
Kanka ver bana.
Drop de.
Lan.
Tamam ver şunu.
Aa, aa aklıma fikir geldi.
Lan tamam kanka öleceğiz birazdan.
Ha. Lan niye olmuyor?
Oh!
Lan nasıl?
Kanka o karga bağırınca Granny geliyor.
Aktik goli goli kendine. Aa, çok güzeldi.
Tamam. Granny her yerden çıkabiliyor. Değil mi? Garajdan çıkıyor. Bilmem neden çıkıyor.
Biz kanka bizim şu ba bahçedeki şu bodrum hani e, bahçede bir yer var ya, or orada her zaman bir şey çıkıyor. Oraya bakalım. Hadi kanka bahçeye.
Ama babaannemin nereden çıkacağı önemli. Ya kadın her yerden çıkıyor.
Orası neresi? Ben, ben oraya gideceğim.
Tuvalet.
Hadi aşağı in.
Tuvalette hiçbir şey yok ki.
Hadi aşağı in.
Kanka ineceğim de. Granny aşağıdan da çıkabiliyor.
Kanka Granny e, e, daha çok yukarıdan çıkıyor. Tamam boşver.
Tamam işte. Her an her yerden çıkabilir. Onun için bir şunu atmam gerekiyor. Bakayım nereden gelecek.
Drop'a bas.
Attım. Bakayım nereden gelecek.
Kırılmadı ki.
İşte kırılmıyor. O ses... Sadece ses çıkartıyor.
Ha? Yakalandın mı?
Hayır yakalanmadım.
Mutfağa gitmem lazım.
Lan.
Lan bunu yapmayın.
Ay! O, o, oldu Batu, oldu Batu, oldu.
Şimdi çabuk o, o, o yere geç.
Oh be. Son anda kanka.
Lan buraya niye girdin?
Buraya girdim ya kanka.
Niye girdin?
Çünkü şey bizim almamız gereken bir anahtar var.
Lan orada hani e, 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 garaj vardı ya. O, o, o garajda hani bir, bir tane şey veriyor hep. Hani bir tane kuş yemi vermişti. Hatta bir tane çalışmayan şey vermişti. Daha çok bir şey verebilir. O, oraya gitsene.
Ben bir şeye bakacağım ilk önce.
Dur şu üstte ne var?
Kanka kuş yemi.
Alsana o kuş yemi.
<laughs> Bekle bir dakika. Benim Batu bu açılıyor mu? Bu ne?
Oo, hani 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 bahçede oyuncak ev var ya. Onun o e, e, onun içinde hani hani e, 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 bunlardan istiyor. Hani bu çarklardan. E, sen de o, o, o çarkları koyuyorsun.
Neyleri? Ne?
O, o çarkları. Bak hani ba bahçede küçük, küçük ev var ya.
Evet.
E, eğer onu açmayı başarırsan onun, onun içinde bu, bu çarklardan isteyecek. Sen de o çarkları ona koyman lazım. Anladın mı?
Anladım.
Şimdi onu sadece e, e, başka bir yere koy. Çünkü o, o kapıyı aç, açmak için anahtara ihtiyacın lazım galiba. Ay, ay oynamayacakmış gitti. Bye bye. Red light.
Go.
Red light. Red light.
Batu.
Red light.
Batu onu içecek misin?
Evet.
Lan. Önümde az önce bir şey belirdi.
Kanka oyunda ışınlanan ay, ay, ayıcık da varmış.
Aa biliyorum. Şey Teddy. Teddy'yi ben daha önce aldım.
O, o, o bizi öldürebiliyor. Ma.
Biliyorum. Kanka ben Teddy'yi elime aldım ama.
Piş kanka, piş kanka o söyle ben. Piş kanka e, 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 Teddy var ya. Galiba o, o, o Teddy'yi bir yere koyabiliyorsun ve orada da bir şey oluyor.
Biliyorum yatağa, yatağa koyuyoruz.
Beş, beş.
Granny ikide de var aynısı. Lan bak Batu. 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 Batu bak Batu. Bak ben geliyorum ya. Granny geri geliyor. Ben geri gidiyorum. Granny gidiyor.
Kanka sen bahçeye gitsene.
Bahçeye gidemiyorum ki. O, o orada oldu.
Lan dur e bekle o zaman.
Burada duracağım.
Oradan gitmesene o zaman. Hani bak bahçeye git hani orada.
Muhtemelen Granny buraya gelecek.
O, oradaki tünelden git. Dur dur o şurada bir, bir şey olmalı.
İşte bak.
Dur dur. Hayır hayır dur dur.
Hayır bekle bir.
Hayır al.
Biliyorum.
Şuraya git.
Şurada bir şey var. Onu gördüm. Tamam.
O, o, o tornavidayla mı açılabiliyor?
Hı hı.
Peki ya to, to, tornavidayı nasıl alacaksın?
Bilmiyorum.
Kalksana. Deli kalksana.
Nereye?
Yavaş yürüyorsun. Lan çöpçüler.
Hadi.
Bak buraya sadece bir, bir kez e, e, gelebilirsin. Kulağın hani.
Ne?
Sen, sen niye et, et çıkıp geldin?
Takamıyorum.
Batu. Senin dediğin yere bakıyorum. Bak. Açılmıyor.
Tamam tamam. Oraya tornavida yazmıştım.
Bakın kedi oynama topu buldum.
Öz! Bak bir daha ver lan onu.
Ben anne.
Ben e, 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 Granny'im ver onu.
Ama ben değilim. Benim ne bilmiyorum ki.
O bir canavar.
Bak şimdi.
Do you want to play hide and seek?
Bilmiyorum ekranı.
Granny konuştu.
Ben ekranı görmüyorum.
Yani bu arada e, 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 Granny'nin konuşması çok en, en nadir olan bir şey.
Kayabilir misiniz?
Kaysana Batu.
Lan, lan sen sesi kapatmıştın.
Ben kendim açtım az önce.
As.
Az önce kendim açtım. Kanka Granny sürekli konuşuyor ki.
Hadi ilerle.
O kanka Granny'nin sesi çok sinir bozucu ya. Bu arada Granny de gerçekmiş ya.
Bir sen or oradan çıkmayıp başka bir yerden çıksan ya. Çıkamıyor musun?
Kanka. Dur bakayım. Şimdi şuradan gelince.
Koş! Ayağa kalk.
Doğru. Batu çok mantıklı.
Hani bak oradan da hani hani biz eşya veren yere çıkıyordu, hatırlıyor musun? Bakalım bu sefer hangi eşyayı verecek? Kalk. Evet, dikkatlice bak.
Hiçbir yer bir şey vermedi.
Ses ne?
Batu bunun biz nereye koyacağız?
Onu e, e, drop'a bas. Bak o, o burada duracak. Hani çünkü